Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 16 Aralık Pazartesi saat 10.36 itibariyle bu yayınımı çekmeye başlıyorum. Burada en üstte görüyorsunuz borsamız %0.15, 0.16 artıda seyrediyor. Artıda açtık, eksiye gittik, tekrar artıya geçtik. Yan olarak yani ne yapacağını pek bilemeyen bir borsa diye tabirleyebilir miyiz? Olabilir, mümkün arkadaşlar. Borsa açılmadan şu TradingView'in hesap ekstresi gelmiş, onu yatırdım. Yani şu an canlı canlı gördüğünüz verileri maliyet olarak aşağı yukarı yıllık ben 7000 lira civarına satın alıyorum arkadaşlar. Senede bir kere alıyoruz bunu. Senede bir kere alınca yani aylık almayınca biraz daha uyguna geliyor. Bir de bu kara cuma falan derken biraz indirimlerden faydalanıyoruz. Bu borsa açılmadan önce bunun ücretini yatırdım mesela. Ben kendi kendime ya dedim bayağı masraflı bu iş dedim yani. Ve şu anda da mesela video çektim ya da editleri yaptığım programı da ben satın alıyorum. Buna da yıllık ücret ödeniyor. Neyse bunlar sizi ilgilendirmiyor. Borsamız 0.18 artıda yükselen regresyon trendinde arkadaşlar dün akşamki canlı yayını ben kanala yükledikten bir süre sonra sildim. Yani orada en beğendiğim 10 hisse diye yapıyordum ya o canlı yayınları ben. Sanki böyle portföy yönetim oluyormuş gibi olduğu için rahatsız oldum. Bu yüzden akşamki canlı yayını sildim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Borsada neler oluyor? Bu hisseler güzel isimli. Yani şöyle günün güzel hisselerine göz atacağım bir video olacak. Yükselen regresyon trendi içerisinde hareket ettiğimiz sürece borsada herhangi bir telaşa mal bir durum yok. 9970 diyelim arkadaşlar. Onun üzerinde kaldığımız sürece borsamız yükselen regresyon trendindedir, yükseliyordur diyebiliriz. Şu ana kadar da dediğim gibi kötü herhangi bir şey görünmüyor. Günün güzel hisselerinden neler var? Onlara şöyle bir göz atmak istiyorum. Şöyle %1'in üzerinde artı olsun değil mi? Yani günün güzelleri dediğimize göre büyük resimde Anadolu Efes'te durum bu mesela. 224.60 üzerinde kaldığı sürece güzeldir ve hedefi 239.90 240 TL'dir diyebiliriz Anadolu Efes için. Yani Anadolu Efes hissemizi şu iki rakam arasında takip edebiliriz. 224.60, 239.90. Umarız hareketi yukarı olur değil mi arkadaşlar? Yine günün güzellerinden Çimsa var. Şu an 1.83 artıda hareketine devam ediyor. 44.48 önemli bir rakam ve şu an 44.40 fiyat hareketinde devam ediyor. 44.48 düz söyleyelim, 44.50 diyelim biz ona. 44.50'yi geçecek olursa 49.54 fiyat hareketinde yani 50'lere doğru bir fiyat hareketinde görebiliriz tabii ki Çimsa'yı. 44.48'i geçemeyecek olursa tekrar şu kırmızı 3 tane regresyon trendi var yükselen, onun üst bölümü neresi? 42.28 gelir mi gelmez mi bu anlamda takip edeceğiz. OYAK C yine %1'in üzerinde artıda devam ediyor. Zirve rakamına az kaldı. 22.28 oranın zirve rakamı arkadaşlar OYAK C'de. Tabii ki zirve hareketleri farklı işlemleri, planları, stratejileri gerektirir. Bundan sonra takip edeceğimiz rakam 22.78'e gidecek mi? Giderse o bölgede nasıl bir güce sahip olacak? Buna bakacağız. Aşağıda da bize destek olarak 20.72 rakamını OYAK C'de gözleyebiliriz arkadaşlar. Aksa yine %1'in üzerinde artıda günün güzellerinden diyebiliriz.
36.92 200 günlük EMA'mız onun üzerinde durduğu sürece 38.28'i hedefleyecektir. Fibo %50'ye denk geliyor. Bakalım 38.28'e gidecek mi? Giderse onu kıracak gücü kendinde bulacak mı? Yoksa 36.92'nin altına gelip 36.32'leri test edecek mi? Bu 3-4 rakam bağlamında takip ediyorum Aksen hissemizi. Lilak 28.44 0.85 artıda şuraya yeşil bir tane çizgi atmışım, görüyor musunuz? Yani Lilak bunun üzerinde güzeldir anlamında attım ben bu yeşil çizgiyi. 28.30'a tekabül ediyor orası. 28.30 üzerinde ise şu bölgedeki yataylaşmayı yukarı kırabilir diye düşünüyorum Lilak. 28.30 rakamı bağlamında arzu edenler Lilak'ı takip edebilirler arkadaşlar. TCKRC dile getirmek istemiyorum çünkü bunda grup olma ihtimali çok yüksek. Yani nedir ne değildir hareketlerine bakıyorum. Tam grup hareketleri alıyorlar %5 yukarı, oradan 10'a indiriyoruz diyorlar. %5 aşağıya. 2 gündür %10'luk bir fiyat hareketi sergilemiş durumda yukarı doğru. 34.44 buranın zirvesi. Oranın üzerine verdiler ama yani gruplar yaptığı için bu işleri atıyorum siz almaya girseniz hele yüklü almaya kalksanız bu hissede başınıza gelmeyen kalmaz. O yüzden de pek dile getirmek istemiyorum ama buranın zirve aşım rakamı 34.44 arkadaşlar. DGNMO yine %2'nin üzerinde bir artıda. Şöyle yakınlaştırayım ben. Düşeni kırdı, kırdı. Şu an itibariyle kıramamış durumda. Yani 9.50 altında riskli. Bu DGNMO kıramamış oluyor. 9.50 üzerinde değerlendirmek lazım, bakmak lazım, takip etmek lazım. DGNMO hissesini borsamızda 0.11 artıya biraz geri çekildi. Bera güzel bugün %2 artıda. Düşeni kırdı. Çok güzel Tobo'dan yukarı hareketleniyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu hisseye bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. 15.44 altına gelmediği sürece telaşa mahal bir durum yok. Hedefi 16.32'dir. Aklınızda olsun. Bera'da durum bu arkadaşlar. 16.32'yi geçebilirse asıl güzellik başlar. Tobo'yu işletmeye başlar. Yoksa o rakamı geçemezse bu Tobo Tobo olarak kalır değil mi arkadaşlar? Önemli olan bunların çalışması. Indes günün güzellerinden birisi olmaya aday. Düşeni görüyorsunuz siz de kırmış durumda. Tek bir rakam verelim. 7.33 üzerinde Indes 7.81'i hedefler. 7.81'e gidecek olursa da oradaki gücünü takip etmemiz gerekiyor Indes hissesinin. Horoz %1.34 artıda 64.50 zirve aşımı buranın üzerinde kaldığı sürece güzeldir. Uygun hisselerden birisi aslında. Temel analizi de uygun hisselerden birisi Horoz. Bundan sonraki hedefi 77.35 TL'dir. Fibo 160 lira arkadaşlar. 77.35 hedefine gidecek mi gidemeyecek mi? 64.50 üzerinde kalmaya devam edecek mi edemeyecek mi? Bunu takip edeceğiz. Yine günün güzellerinden birisi Alcatel %2'lik bir fiyat hareketinde 127 üzerine atamıyordu aylardır. Bugün 127'nin üzerinde, 127 üzerinde kaldığı sürece bu şartla buranın hedefi, Alcatel'in hedefi 135.80 rakamı olacaktır. Oraya giderse oradaki gücünü takip edeceğiz. Yine %1'in üzerinde artı olan hisselerden birisi AVPG'ye 54.15 üzerinde kalıcılık arıyoruz. 54.15 üzerinde kalıcı olabilirse herhangi bir sıkıntıya mal bir durum yoktur arkadaşlar. PSGYO Yani %1.27 artıda, orada bir rakam verelim. 1.57 yakın olsun. 1.57, 1.54, 1.56. Bunların üzerinde kaldığı sürece ekranda görmüş olduğunuz Tobo'yu işletme ihtimali var mı PSGYO'nun? Tabii ki var. Bu Tobo'nun işlerlik kazanıp kazanmayacağını takip edeceğiz. Özellikle 1.68 üzeri hareketler daha güzel olacaktır. Daha ivmeli olacaktır PSGYO'da. Yine günün güzellerinden %1.62 artıda 4.39 rakamı çok önemli. 4.39 üzerinde kalıcılık sağlarsa Sasa 4.74'e gider. Yok beceremezse bir kez daha 4.18, 4.25, 4.18 aşağı doğru salınım mümkündür. 4.39 şu an fiyat hareketi. Burası da en önemli rakamlardan birisi. Gelelim SN %1.79 artıda. Tek bir rakam vereceğim. 22.84 üzeri bundan sonra başka bir dünya. Yalnız şurada gap bıraktı. Bu gapler beni çok rahatsız etti arkadaşlar. Bu gap'i adam akıllı alsaydı mesela bu hisse hakkında daha olumlu konuşabilirdim ama bu gap maalesef bu hissenin başına bir süredir bela alıyor. Turkcell %1.50'lik artıda iyi güzel. 95.15 üzerinde kaldığı sürece Turkcell arkadaşlar hedefi 99.05 rakamıdır. Yani şurada gördüğünüz iki tane rakamdan bahsediyorum. Hangi yöne devam ederse ancak şu ana kadar güzel hareketleri gayet güzel mesela Turkcell'in. Aydem'de neler oluyor? %1.43'lük artıda ama böyle pek güzel durmuyor ama regresyon trendinin de dip noktalarına gelmiş. 22, 23.68 aşağı kırmadığı sürece yani dönüşe dair bir umut gözlenebilir. Aydem'de başka bir şey değil. Ayen güzelleşiyor ve sıradaki hedefi 32.66 arkadaşlar. 32.66'ya gider mi? Burada hangi güçle burayı kırabilir mi kıramaz mı? Bunu takip edeceğiz. Aşağıda da 30 TL desteğimizdir AYN hissesinde. Çok fazla da uzun bir video çekmek istemiyorum. Yine günün güzellerinden şu GESAN'a göz atalım. GESAN ne durumda? Düşeni kırdı, kıracak değil mi arkadaşlar? Ekranı iyice yakınlaştırayım şöyle. Buyurun. Kırdı, kıracak. Yani tam şu an 51'in üzerinde kalabilirse 52.75'i takip edeceğiz. Orayı kırarsa da 56.30 fiyat hareketini takip edeceğiz. Oradaki gücünü takip edeceğiz GESAN hissesinin. Borsamız ne yapmış bakalım. Şu GSDHO'ya bakalım. Yani çok sevgili dostlarım var bunu takip eden. GSDHO'da güzellik devam ediyor. Şuraya yani 3.90'lara gelir demişim. Neredeyse gelmiş. Yükselen regresyon trendi içerisinde. Bu trendi kırmadığı sürece bu yatırımcılarımız keyfine bakacaklar, sabırla bekleyecekler. Yapacak bir şey yok ve şu an itibariyle de görüyorsunuz zaten. Yükselen regresyon trendi içerisinde hareketine devam ediyor. %2.26'lık da artı da öyle kolay kolay %2 yapmaz ha, kıymetini bilin bu hissenin. Deyip borsamıza bir daha göz atalım. Geri çekilmiş borsamız arkadaşlar. 0.04 artıya geri çekilmiş. Dolayısıyla süzecekler mi süzmeyecekler mi borsayı beraber takip edeceğiz. Ancak şu an itibariyle hala yükselen regresyon trendi içerisinde şu saniye itibariyle saat 10.50 oldu. Telaşa mahal bir durum yoktur. Bundan sonraki hareketlerini takip edeceğiz. Selamlar sevgiler gönderiyorum. Akşam canlı yayın yapamayacağım. Katıl dostlarım topluluk tarafından paylaşımların altında istedikleri soruları sorabilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bereketli bir gün, kazançlı bir gün diliyorum. İnşallah öyle olur arkadaşlar. Hoşça kalın.